Herkese merhaba. İsmim Çiğdem. elli yaşındayım. Ve Perşembe günü tüp mide ameliyatı oldum. Sizlere bu gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Gün gün e, ne yaptı, ne etti. Çünkü benim yaşımda olanların hiç ben videosunu görmedim. Hep gençlerininkini gördüm. Ben niye ameliyat oldum? Çünkü yürümekte çok zorlanıyordum. Belim çok ağrıyor. Doktora gittim. Bel, beyin cerrahında. Bel fıtığı yok. Kemiklerin ince, işte kilo, kilodan dolayı. İşte nefes darlığı çekiyorum, gidiyorum. Akciğer filmi çekiliyor. Hiçbir şey yok. Kilo ver. Nereye gitsem derdime de, <laughs> derman bulamadım. En sonunda tüp mide ameliyatına endokrinoloji doktoruyla birlikte karar verdik. İşte yönlendirdiği doktora gittim. Ameliyatımı oldum. Devlet hastanesinde oldum. Tabii bu konuda merak ettikleriniz olursa onları da yorumlara aşağı yazın. Ben size cevaplarım. Nasıl bir süreç oldu, nedir, hepsini paylaşırım. Daha sonra e, perşembe, e, perşembe değil, salı günü hastaneye yattım. Salı günü hastaneye yattım. E, çarşambadan itibaren hiçbir şey yemedim, içmedim. Perşembe günü sabahleyin sabah sekizde ameliyata girdim. Perşembe günü. Ve ta pazartesi gününe kadar hiç ne yiyip ne içme, hiçbir şey yok. Sadece serumlarla atlattık o günü. Ve çıktım hastaneden. Bugün hastaneden çıkışımın ikinci günü, yani salı günü bugün. Çok kötüydüm. E, eve e, çok güzel yürüyerek geldim. Ne belim acıdı ne bir şey. Bu arada ben e, hastaneden pazartesi gününe kadar beş kilo vermişim. Bugün bilmiyorum. Evde tartım yok, almadım. Çünkü artık tartılara küsmüştüm. Attım hepsini. E, almaya da niyetim yok. Tartı falan. Ondan sonra <laughs> eczaneye gidip tartılacağım. Onları da paylaşacağım sizinle. E, benim yaşımda olup hani riskli görülebilir ama bence riskli değil. Yani girdim, çıktım. Şu şekilde göstersem mi bilemedim. Şöyle bandajlı. Dört tane delik var. Ha, şey de söyleyeyim. yüz yirmi yedi kilodan girdim ameliyata. Son kilomu tartılınca paylaşacağım. Onu da yarın tartılacağım. Yarınki videoyu bekleyin. Görüşmek üzere. Tanıştığımıza memnun oldum. Diğer videolar gelecek.